Haliliye Belediyesi Sıfır Atık Projesi kapsamında yürüttüğü çalışmaları devam ederken çocuklara çevre bilincini aşılıyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ile hayata geçirilen Sıfır Atık Projesi'nde geri dönüşüm çalışmaları devam ediyor.
Plastiği, metali, cam şişeyi. Üçüncüsü de doğaya tekrardan geri ayrıştırdık. Üçüncüsü doğaya geri kazandırdık. Aynen.
Mahalledeki çocuklar oyunlar oynamıştı. Oyuncaklar paylaşıldı.
Geri dönüşümü bilincini çocuklara aşılamayı hedefleyen Haliliye Belediyesi okullarda sıfır atık eğitimleri veriyor.
Kaybedeceğiz.
Bu doğru mu Vırıl Vırıl? Biz yanlış yerde miyiz? İsteyen atık
Çıkıp geri dönüşüm tesisine gidebilmeyi başardılar. Böylece çöp olmadılar ve tekrardan doğaya kazandırılacak.
Çocuklara atıkların geri dönüşüme kazandırılması için eğitimler veren ekipler, oyunlar, uygulamalı videolar ve filmlerle çevre dostu bireylerin yetişmesini hedefliyor.
Çiçeğimizi şurada ekiyoruz.
Tamam.
Şöyle toprağımızı kapatalım üstüne. Böyle. Şöyle. Açtıktan sonra alıyoruz. Açıyoruz.